Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Cuma günü itibariyle Lei Jun, yani Xiaomi'nin C E O'su Çin'de gerçekleştirdiği bir sunumla yıllık konuşmasını yaptı. Ve geçtiğimiz sene gördüğümüz gibi Fold yenilendi, Flip geldi, Band dokuz tanıtıldı, S dört Sport gibi birçok aksesuar ve Xiaomi ürünleri tanıtıldı. Zaten özellikle Fold'la Flip'le alakalı Eren size bir video hazırladı. Bundan sonra mı önce mi olur tam bilemiyorum ama, e, o videoyu da göreceksiniz. Xiaomi Mix Fold dört ve Mix Flip neler sunduğuyla alakalı. Benim konum ise bu sefer yine otomobil olacak. Biliyorsunuz Xiaomi'nin S U yedi adına verdiği bir otomobil ailesi var. Şu anda sadece Çin'de, Avrupa'ya çıkmadı. Hatta hatırlayanlarınız vardır. Geçtiğimiz günlerde bir tane YouTuber Avrupa'ya doğru bilmem kaç kilometre yaparken Türkiye'den de geçmiş. Birçok insan da yakalamış zaten hemen mavi S U yedi Max'i görünce. Şimdi S U yedide bildiğiniz gibi özellikle tepe modeli Max olarak geçiyordu. S U yedi olarak başlıyordu. Şimdi ise S U yedi Ultra diye farklı bir seviyede, farklı bir alanda otomobil açıkladı, e, Lei Jun. Bu prototip olarak geçiyor ama tamamıyla işte Ferrari, Porsche, Bugatti, aklınıza gelebilecek en hızlı araçların rakibi olarak karşımıza çıkıyor. Hatta baştan bunu söyleyeyim. Ekim ayında biliyorsunuz Almanya'daki Nordschleife vardır. En efsanevi pistlerden biri. E, orada tur atarak dört kapılılardaki en hızlı turu atacağı iddiasıyla beraber çıkıyor. Yani dünya üzerindeki en hızlı dört kapılı araç olabileceği iddiasıyla beraber üretiliyor şu anda S U yedi Ultra. Peki bu Ultra'nın neleri var? Zaten şu anda örneklerini görüyorsunuz tasarımını. Tasarımı tam bir Porsche gibi aslında ya da aklınıza gelebilecek bütün o hiperkar dediğimiz, süper hızlı otomobiller dediğimiz, e, sınıftaki araçlar gibi özel bir şeyi var. Direkt body kit'i var ve aynı zamanda geniş de bir kanadı ya da spoiler dediğimiz kısmı da bulunuyor. Ve bununla beraber de o rüzgarlığıyla beraber gerçekten şahane bir spor otomobili. Özellikle bu G T serilerinde yarışabilecek kadar şey olduğunu biliyorum. Hatta bence yakın zamanda öyle bir organizasyona bu araçla girebilirler gibime de geliyor. Baktığımızda aracın en önemli artılarından biri bin dokuz yüz kilo olması. Yani iki ton bir ağırlığı var. Ama böylesine bir aracın iki ton olmasındaki en büyük avantaj dışarıda gördüğünüz her şey cam yüzeyler ve tekerlek dışında karbon fiber. Yani dış gövde tamamen karbon fiber olarak ayarlanmış. Arkadaki rüzgarlık spoiler da karbon fiber ve bu sayede inanılmaz derecede hafif bir araç çıkarmayı başarmışlar. Araca baktığımızda bin dokuz yüz kilogram ağırlığına rağmen iki bin yüz kırk beş kilogramlık yere basma kuvveti uyguluyor. Bu da zaten özellikle alt tarafındaki tabandaki kanalların ne kadar iyi olarak ayarlandığını bizlere gösteriyor. Bununla kalmıyor. Xiaomi'nin kendisinin geliştirdiği Hyper Engine V sekiz S isimli elektrikli motor kullanıyor ve bundan iki tane var içerisinde, yani bir önde bir arkada olacak şekilde. Bu motora baktığımızda yirmi yedi bin iki yüz R P M'de çevirebiliyor kendini. beş yüz yetmiş sekiz beygir güç veriyor. altı yüz otuz beş Newton metrede torku var.
Gerçekten tek başına bile çok ciddi değerler sunan bir motor. Bunu iki adet kullanıyorlar. Ve bununla beraber de toplamda bin üç yüz otuz K W'lık bir güç üretebiliyor. bin üç yüz otuz K W güç demek onların da işte o aktarımlarıyla beraber bin beş yüz kırk sekiz beygir. Yanlış duymadınız, tekrar söyleyeyim. bin beş yüz kırk sekiz beygirlik bir güç demek bu araçta. Size şöyle bir örnek vereyim. Bugatti Chiron. Dünya üzerindeki en hızlı araçlardan biri, en güçlü araçlardan biri. bin beş yüz P S yani bin beş yüz beygirlik gücü var. Bu bin beş yüz kırk sekiz ile neredeyse bir elli beygirlik fark atıyor. elli tane fazladan at sığdırmışlar içine yani işin esprisiyle beraber baktığımızda. Bu manyak bir güç. Tabii ki bu tepe güç olarak söyleniyor. Yani onu kullandığınızda büyük ihtimalle işte maksimum bir tur mu artık iki tur mu ne atabilirsiniz anladığım kadarıyla Nordschleife'de. Böyle bir durumu var. Bunun yanı sıra hızlanmasında da dünya rekoru kırabilecek gibi. Çünkü şu anda dünya üzerindeki en iyi hızlanan araç Bugatti'nin Tourbillon'u iki saniyede sıfır yüz yapabiliyor. Bunların iddiası bizim sıfır yüzümüz bir virgül doksan yedi saniye olacak diyorlar. sıfır iki yüzü beş virgül doksan altı saniye. Yani birçok arabanın çıkabildiği, özellikle hızlı dediğimiz spor arabaların çıkabildiği değerde bu iki yüz yapıyor. Normal araçların, yani normalde performanslı olan, abi bu araba çok güzel gidiyor dediğiniz araçların hızı olan on beş saniyede üç yüz kilometreye çıkıyor. Yani on beş saniye boyunca sıfırdan üç yüze varabiliyor ve üç yüz elli kilometrede e, maksimum hızı yani top speed'i de bulunan bir araçtan bahsediyoruz. Yani genel olarak baktığımızda işin manyaklık derecesine geldiğini görüyoruz. Tabii ki işin şey kısmı var. Sen bunu bu kadar hızlı kullandığında şarjı da bataryası da çok çabuk bitecek. E, ama sonuçta bu tamamen böyle pistlere yönelik ayarlanmış bir araba gibi zaten. Onu mesela Türkiye'ye getirsen Türkiye'deki hiçbir yolda gidemeyecek kadar bir tasarımı var. Bir de o yere basma gücünü falan filan düşündüğümüzde zaten hiçbir yerde kolay kolay gezemez. Dediğim gibi bence ilerleyen dönemde Xiaomi bir takım kuracak. Bu artık Le Mans'da mı olur, G T serilerinde mi olur, nerede olursa kendi kategorisinde girebileceği, tabii bir de elektrikli araçla beraber girebileceği bir seviyede sunarlar. Ya da belki farklı bir markayla anlaşma yapıp onun elektrikli değil de içten yanmalı motorunu yaparak da katılabilirler mi? Sırf kendisini duyurabilmek için. Bunu da bilemiyoruz. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama bin dokuz yüz kilogram ağırlığında, dışı tamamen karbon fiber. Bunun yanı sıra iki bin yüz kırk beş kilo yere basma gücü üreten, bin beş yüz kırk sekiz beygir gibi çok saçma değerlerde bir güce sahip olan, bunun yanı sıra bin üç yüz otuz K W, bin üç yüz otuz kilowattlık bir güç üretebilen, bir diğer yandan yirmi yedi bin iki yüz R P M ve altı yüz otuz beş Newton metre tork üreten iki tane motora sahip olan bir manyakça araç. Yani beş altı saniyede iki yüze çıkmak çok garip bir şey olacak. Ekim ayında dediğim gibi Nordschleife'de Almanya'da turlanacağı söyleniyor. Bunu zaten hep beraber izleriz. Büyük ihtimalle canlı yayın falan da yaparlar diye tahmin ediyorum. Ya da belki test edip sonra videosunu yaparlar. Onu hep beraber göreceğiz. Ama buna da bir ayrı içerik yapmak istedim.
Manyakça, üst seviye, işte Bugatti sevenler, işte Porsche sevenler, Ferrari sevenler, o aklınıza gelebilecek dünyada sadece birkaç tane üretilen özel araçları falan filan, Aston Martin'leri falan düşündüğünüzde şahane bir rakip olacak. Hatta Adrian Newey de yeni Red Bull için bir araç üretmişti biliyorsunuz, projesi vardı. Onunla bile kapışsalar ne güzel olur diye düşünüyorum. Ama sizlerin de düşüncesi, sizlerin de yorumları burada önemli. Böyle bir araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu an için dünyanın en iyi hızlanan ve Nordschleife'de en hızlı turu atabilecek dört kapılı bir araç Xiaomi'den çıkmış olması işleri ne duruma getiriyor? Çinli üreticilerin zaten nasıl araçlar yaptığını görüyoruz. Çok güzel araçlar olmaya başladı. Türkiye'de işte B Y D fabrika falan filan kuruyor biliyorsunuz. E, Xiaomi'nin de böyle bir topa girmiş olması hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Son olarak şeyi de merak ediyorum. Bizim küçüklüğümüzde araba dergilerinde falan filan böyle hayran olduğumuz araba vardı. Bundan sonraki neslin hayran olabileceği bir araba Xiaomi'den çıkar mı? Bunun da cevabını yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir değerlendirmede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.